Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyoruz. 6 ay gibi uzun süre zarfında video atmadım. Bunun hakkında bilgi vermek istedim. Neden video gelmiyor diye. Kanalı bırakmadık tabii ki. Bırakmayacağımı da söylemiştim. Elimden geldiği kadar düzgün videolar atmaya çalışıyorum. Yani böyle işe yarar bir videolar atmaya çalışıyorum. Ondan dolayı birazcık zaman uzadı. Şöyle uzadı. Ben bir işe atıldım. Bu işten harici servis taşımacılığı işine atıldık. Bundan dolayı işte uzadı. 6 aydır bir video atamadım. Araç alım satım işleriyle uğraştım. Daha sonradan plaka işleriyle vesaire. Yani aldığım araç ticari araç olduğu için süreçler uzadı. Vergi levhası vesaire. Yeni bir iş atılmış olduk. Bundan dolayıdır uzun zaman oldu. Tekrardan video atacağım. Bunun hakkında bilgi vermek istedim. Duyuru yapmak istedim bunun için. Bu süre zarfında da yine bir abone alım olmuş. Yani bayağı bir, yani 100'ün üzerinde bir abone gelmiş. Bunlara da teşekkür ediyorum bu arada. Tabii ki düzgün videolar gelmeye devam edecek. Bu arada yapacağım yani ilk videolardan biri de minibüsü alım işlemlerini vesaire nasıl yaptım, ne yaptım bunlar hakkında ve ayrıyetten minibüse birkaç tane böyle eklentiler yapacağız. Nasıl Tofaş'a yaptıysak aynısını minibüse yapacağız. Minibüse, daha doğrusu Tofaş'taki aksesuarları minibüse almayı düşünüyorum. Tofaş'a yaptıklarımızda arka park sensörü, kamera ve ayrıyetten de ses sistemi takmıştık. Bunları Tofaş'tan söküp, çünkü şu an ben tam zamanlı olarak minibüsü daha çok kullanacağım için ondan dolayı bunları takacağım. Bunları takarken de hem siz de görmüş olursunuz. Bu arada sadece bunlarla değil, minibüse özel aksesuarlar da oluyor. Bunları da takacağız. Bunları yaparken de video çekmeyi düşünüyorum. Tabii sadece bunda da sınırlı kalmayacak. Yani bir arabayı alamadım mı diyeceksiniz 6 aydır. Şöyle bir durum var. Sadece araba işiyle değil, bir de atölye yapıyorum kendime, yer yapıyorum yani bu araç işlerini yapabilmem için kendime bir yer yapıyorum. Bu yerin hakkında da bilgiler vereceğim. Şu an tabii ki her şey maliyet olduğu için maddi imkanlarımız doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bayağı bir ilerleme aldık yani, öyle diyeyim size. Atölye kurduk gibi bir şey. Altını beton atma işlemleri yapıyorum ve ayrıyetten de yeni bir kapı takacağız oraya. Ondan sonra o atölyemizde sadece araç için değil, diğer başka tamir işleriyle de ilgileneceğiz. Bu arada benim böyle bir telefonum vardı. Videoları bunları çekiyordum. Uzun zamandır bu telefonu değiştirmeyi düşünüyordum. Ama araç aldıktan sonra bu iş sekteye uğradı. Şimdi bu telefonu değiştireceğim. Değiştirmeden önce de tamir işlerini severek yaptığım için bu telefon bataryası bitikti. Ayrıyetten de dokunmatik paneli kırıktı bunun. Bu şekilde sıfırladım bu telefonu. Bataryasını değiştirdim. Yani bunu denemek için yaptım. Zaten telefonu değiştireceğim için ondan dolayı eğer bozulursa da sorun olmaz dedim. Ancak sorunsuz bir şekilde telefonum çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde herhangi bir sıkıntısı yok.
Bu şekilde yani sadece araç tamir işleriyle kalmayacağız. Başka tamir işleriyle de uğraşacağım. Bu sadece araçlarla ilgili ağırlığı verdim kanala ama tabii ki bir diğer işlere de başlayacağız artık. Bunun hakkında bilgi vereyim dedim size. Umarım ilerleyen videoları daha çok beğenirsiniz. Şu anki videoları çekerken tabii ki sıkıntılar da yaşadık. Yaşamadık değil. Çünkü tek başıma uğraştığım için bazı sıkıntılar oluyor. Ve ayrıca de kamera ve kamerayı da geliştireceğiz. Daha böyle düzgün bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bunları yapmam için de tabii ki maddiyatı arttırmamız gerekiyordu. Bunu da Allah'a şükürler olsun ki yeni bir işe atıldık. Bu işin sayesinde burada videolar çekmeye de devam edeceğim. Sadece bu işte kalmadım. Başka işlere de atılacağız tabii ki. E-ticaret yapmayı da düşünüyorum. Ancak şu an bu yapabilecek şey durumda değilim. Tabii ki çünkü bu servis taşımacılığı, yani ticari araçlar işine girdiğimde yani çok büyük bir sermaye gerektirdiği için bu şekilde bir işe atıldığımız için, yani daha doğrusu öyle diyeyim. Ondan dolayı e-ticaret biraz sekteye uğradı. İlerleyen zamanlarda bunu da düşünüyorum. Yani bakalım hep birlikte göreceğiz. Yani hem size bunları sunuyorum ki belki size de bir faydası olur. Yani ileride belki mesela kim bilir servis taşımacılığına başlarsınız. Belki e-ticaret yapmak istediğinizde yani bilmediğiniz şeyleri aydınlatmış oluruz size de. Elimden geldiği kadar böyle yapabildiğim, çözebildiğim sorunları burada paylaşıyorum. Bazı yorumlar da geliyor. Araçla ilgili arızası olanlar bana ulaşıyor. Yani özelden de ulaşıyorlar. YouTube üzerinden yorumları da okuyorum. Kimsenin yorumunu okumadan es geçmiyorum. Eğer es geçtiğim yorumlar varsa da o yorumun altına tekrardan cevap vermediniz vesaire başka bir yorum atarsanız en azından bana bildirim olarak gelir. Ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Bu arada ben mekanik tamircisi değilim veya kaportacı da değilim. Normalde bunları hobi olarak yapıyorum. Herhangi bir yani vasfım yok, yani öyle söyleyeyim size. Sadece kendimi geliştirdim bu konuda. Yani severek yaptığım işler olduğu için tamir işleri kendimi bu konuda geliştiriyorum. Sadece bu konuda değil, diğer konularda da kendimizi geliştiriyoruz. Ama tabii ki bu konu biraz geniş bir konu olduğu için, bu tamir işleri vesaire geniş konu olduğu için, çünkü mekaniğinden tut elektroniğe kadar, kaportasına kadar her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için elimden geldiği kadar hepsini öğrenmeye çalışıyorum. Tabii ki yani ne kadar öğrenmeye çalışsak da illaki bilmediğimiz bir sürü konu çıkabilir yani. Neyse, fazla lafı uzatmadan dediğim gibi duyurumuz bu şekilde. Yani yorumlara cevap vermeye çalıştığımı da söylemiştim. Şöyle bir durum da var, yani tamirci olmadığım için fazla yani böyle bilgi veremiyorum size. Bir de uzaktan olduğu için şimdi görmeden bir şey de söylemek doğru olmuyor genelde. O yüzden elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olabildiysek de bana ne mutlu. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. En kısa zamanda yeni videoları atacağım. Sizler de bunları görmüş olacaksınız. Hoşça kalın.